Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Umerov, Türkiye yanımızdayken kendimizi güvenli hissediyoruz. Değerli izleyenler, Kırım ve Donbas'ın kırmızı çizgileri olduğunu belirten Ukrayna Milletvekili Rüstem Umerov, Türkiye'nin rolü çok önemli. Çünkü hem Ukrayna hem de Rusya ile iyi ilişkileri var. Türkiye yanımızdayken Rusya ile müzakerelerde kendimizi güvenli hissediyoruz diye konuştu. Kırım Tatar Türk'ü Ukrayna Milletvekili Rüstem Umerov, Rusya'nın yasa dışı ilhak ettiği Kırım ve Donbas bölgesinin Ukrayna için kırmızı çizgi olduğunu belirterek, hiçbir zaman ne insanımızdan ne topraklarımızdan vazgeçeriz. Toprak bütünlüğünü savunuyoruz ve bu çizgiden asla vazgeçmeyiz dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin Rusya ile müzakereler için oluşturduğu heyette yer alan Umerov, Rusya ile savaş, müzakereler ve Kırım'daki Türklerinin durumunu Anadolu Ajansı muhabirine anlattı. Rusya ile müzakerelere değinen Umerov, müzakereleri başlatarak dünyaya Ukrayna'nın siyasi diplomatik kanallara açık ve savaşı istemediği yönünde dünyaya sinyal verdik. Müzakerelerde Rusya'nın ülkemize saldırmasının hiçbir nedeninin olmadığını gördük. Savaş er ya da geç biter. Dolayısıyla bir anlaşmanın temellerini atmaya çalışıyoruz. Ancak müzakereler zor şekilde sürüyor dedi. Ukrayna'nın Mariupol'deki durumuna da değinen Umerov, Rus ordusunun Azovstal çelik fabrikasına hem havadan hem de karadan yoğun saldırılar düzenlediğine dikkati çekerek, tüm bunlar müzakereleri yavaşlatıyor. Bu durumda Ruslarla aynı masaya oturmak zor oluyor ifadesini kullandı. Mariupol'de Türk kökenli Hristiyanların yaşadığına dikkati çeken Umerov, söz konusu kentten tahliyelerin sürdüğünü ifade etti. Milletvekili Umerov, Rusya ve Ukrayna müzakere heyetlerinin Mart sonunda Türkiye'de bir araya geldiğini anımsatarak şunları söyledi. Türkiye hem bir komşu hem de müttefikimizdir. Bizlere insani, siyasi, diplomatik yardım sağladığı için Türkiye'ye ve Türk halkına minnettarız. Dost kara günlerde belli olur. Türkiye'nin rolü çok önemli. Çünkü hem Ukrayna hem de Rusya ile iyi ilişkileri var. Türkiye yanımızdayken Rusya ile müzakerelerde kendimizi güvenli hissediyoruz.